Herkese günaydın. Annem sabah erkenden gitmiş, süt almış. Onları mayalayacağız. 1 litresiyle de sütlaç yapacağız. Sütlaç. Sabahın köründe sütlaç. Biraz da tava böreği yapacağım kahvaltı için. Onu da bir yufkadan hazırladım. 4 su bardağı su, 1 çay bardağı pirinci böyle kaynatıyoruz. Sonra aynı zamanda süt de kaynıyor. Sonra ikisini birleştirip kaynasın anam kaynasın. İstediğimiz kıvama gelene kadar kaynıyor. Bu kadar malzemeyle yapıyoruz biz. Çok da güzel oluyor. 2 yaş sendromu oğlum da hiç bitmeyen ıhlamalar. Artık canımdan bezdim. Hiçbir şeye memnun olmuyor. Ver oğlum, tamam. Dün düştü paşam. Yüzü şey oldu. Bak kuzuma, ah yavruma. Düştü dışarıda. O kadar her şeyi ben yapacağıma düşer ama akşam ben yapacağıma düşmedi. Koştururken yanında da arkadaşı vardı. El ele tutuşalım derken hop yüzüstü düştü. Oh, ayranını da içermiş. Sabah sabah ayran. Annem süt içiyor. <laughs> Uygar ayran içiyor. Anne de ne içiyor? Sütle kahve. Sütlü kahve içiyorum ben de. Sütün içine kahve koydum. Herkes bir şey içiyor kahvaltı hazır olana kadar. Tava böreğine de göz kararı bir yumurta, biraz süt, biraz yağ. Bir tane yumurtayı çırptım, üstüne koydum. Böyle arasına da peynir koydum. Bu kadar. Bunu pişecek. Altını açtım şimdi.
Mama mı istiyorsun? Gelmesin maması oğlum.
Sonra ters çevireceğim. Bu kadar basit tava böreği. Oğlum gene neye ağlıyorsun? Ne ağlıyorsun annem? Hı? Söyle paşam, neye ağlıyorsun? Ay atma. Böreğimiz hazır. Paşa tarafından beğenildi.
Bırak. Ortalığı karıştırma şimdi.
<laughs> Aman, aman hiç oralı olmayalım da yesin.
Aman.
Sütlaşı da kaynatıyoruz. Böyle iyice pirinçler kaynayacak. Bu da bekliyor yanında.
Börek de aldık. O da hazır. Ay, hadi biz kahvaltımızı yapalım. Domatesler. Yaz günü domatesi pek güzel olur. Sütlaçın oldu kıvamı. Bu benim dediğim tarifle yapılmamış. Çünkü annem kafasına göre yapar her şeyi. <laughs> Onun kafa ölçüsüne göre.
Göz kararı.
Ama ben her zaman aynı ölçülerle yaparım sütlacı. Anneminki de oldu ama. <laughs> Bak.
Oldu oldu.
Oldu tam kıvamı. Bu biraz daha koyulanıyor sonra. Koyu oluyor. Şimdi tam kıvamı gelişince şekerini koyuyorum. Şekerini böyle az az tada tada koyuyorum. Şey olmasın. Çok şekerli olmasın. Az şekerli olması gerekiyor. Çok şekerliyi sevmiyorum. Yemem yani. Eşim de yemez. Annem de şekersizi yemiyor. <laughs> O şeker hastası yemesin. Hadi şimdi koyayım şekerini. Yavaş yavaş. Sonra da şu kaplara koyacağım. Böyle bunların kapakları da var. Bir porsiyonluk çok iyi oluyor. Dolapta da üst üste üst üste koyuyorum. Güzel oluyorlar. 3 yemek kaşığı koydum şekeri, tattım. Bayağı şekerli olmuş. Yeter. Bu kadar yeter. Şimdi kaplara koyayım. Şekeri koyduktan sonra şeker hemen eriyor. Bir daha kaynatmıyorsunuz. Şeker koyduktan sonra kaynatırsanız sulanıyor. Sulanmaması için hemen şeker eridi mi kapatıyoruz. Buna vanilya atanlar da var. Şekerli vanilin atanlar da var da ben atmıyorum. Bu kadar. Bitti. 3 malzemeyle sütlaç. Annemin ölçüleriyle bu kadar çıktı. 1 litreden yapmış olsaydım dediğim tarifle daha çok çıkardı. Anam kaşla göz arasında kısır yapmış. Bir de içine semizotu doğrayacak. Yeşillik kalmamış. Biraz semizotu bol ekşili. Çok güzel olmuş. Ay paşam da benim burada çorbasını içiyor. Ne oldu, buna baktın? Kısır mı yiyeceksin anne? Al bir tat hadi ye. Yemeyeceksin mi? Tamam. Gelmiş uykudan yeni uyandı. Gelmiş bana önlük getiriyor. Acıkmış. Çorbasını koydum. Şimdi içiyor. Bu çocuğun yanında her yaptığına dikkat edeceksin. Çorbayı içerken annem böyle tabağa kaldırıyormuş. Onu görmüş. Onu yapıyor şimdi. Tabağa kaldıra kaldıra. İlla o elle tutacak. Kaldıra kaldıra içecek. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Evde dandini, her yer darma duman. Hazırlandım. Yeni elbisemi giydim tabii ki, hemen söylemiştim. Dışarı staj dosyasını vermek için okula gideceğim. Yeni elbisemi giydim, gösterecektim bunu size. Aslında hiç sevmem böyle <laughs> göstermeyi ama göstereyim. Tulum bu arada, elbise değil. Tost yaptım. <laughs> Çünkü birazdan eşimle de buluşacağız. O da hastanenin yanında oradaymış. Tostu sabah yemiş, çok beğenmiş yediği tostu. Yine bir tost olsa falan dedi. O yüzden ona tost yaptım. Hocanın odasını arıyorum. Defterim. Bıraktım hocaya defterimi. Eve gidiyorum. O kadar tatlı ki buranın hocaları, anlatamam. Ben daha önce bir bölüm bitirdim. O bölümün hocalarına bir soru sorarsın. Yani sorulması gereken bir sorudur ama sana ters ters cevap verir. Buradaki hocalara saçma sapan sorulmadık soru bırakmıyorlar. Ama kadın o kadar tatlı bir şekilde cevaplıyor ki. Gideyim artık buradan. Bir dahakine büte geleceğim. Sonra da mezuniyete geleceğim. Mezun oluyorum. Yemin edeceğim mezun olacağım. Gidelim buradan şimdi. Geldik, hiç bakmıyor bile suratımıza. Ben de kesin durmuyordur diye düşünüyordum.
Kalk kuzum. Hadi sen git.
<laughs> Seninle işi bitti. Git artık. Kalk. <laughs> Ya bu çocuk niye bu kadar satıcı oldu?
Aa, ne yaptın?
Hadi. Ya. Hadi Emre kalk. Kalk git.
Anneanneyi sattı.
Ha?
Kalk.
Ha?
Sen git dedi, ben babamla oynayacağım.
Babamla oynayacağım diyor aynen. Ne buldun anne? <laughs> Yine bir oyun mu yarattın?
Evet uçak.
Ay anneciğim, baba mı gelmiş?
Otursun mu oğlum anne de? Geldi.
Anne baba geldi.
Aa, bana kalk.
Dışarıdan ikimiz beraber geldik.
Bana kalk diyor.
Bu var ya şey. Aa bana da kalk diyor.
Yelpaze işte.
Babayla oynayacak. Yemin ediyorum satıcı bu.
Yelpazeyi bozmuş annem, oyun yapmış. <laughs> Bir şey değil mi? Bu oyunlara böyle ne deniyor biliyor musun? Ne deniyordu? Montessori.
Nasıl oyunu?
Böyle yaratıyorsun ya, bir şeyler yapıyor. Evde yataklar var ya, yerde yatak.
Montessori mi? Evet.
Ha işte onun ismi söyleniyor. Böyle oyun yaratıyor. Çocuk da oyuncakla değil bunlarla oynuyor işte.
E işte bu da oyuncak.
Aynen, bu da oyuncak.
Yaratıcı oyuncak.
Uçak mı o yapmış anneanne? Oo. Ben de oturayım mı anneciğim? Ben de oturayım mı? Niye? Babanla mı oynayacak? <laughs> Tamam, kalktım. Tamam. Sustu anında.
Küçük bir gemimiz var maceraya.
Anne bu çocuk acayip satıcı ya.
Gördün mü bana daha babası oturunca bana kalk diyor.
Bana da şimdi beni de oturtmuyor.
Ya, babam geldi diyor.
Bana da aynını yapıyor.
Su bulundu, teyemmüm bozuldu.
Vallahi. Acayip satıcı. Bu akşam balık var. Balık. Annem salatada. Serap balıkta. Üstümü değiştireyim geleyim.
Uygar!
Yelpazeden Uygar'a oyuncak yarattı, yaptı. Bezini de diğer torununun bebeğine elbise yapacakmış. <laughs> Yap bakalım. Balık kızartıyoruz. Bu tava bizim balık tavamız. Böyle az yağlı, buharda pişiyor. Her zaman bunu kullanırız. Cosur cosur cosur. İyi oluyor. Az yağ, buhar. Devam, devam. Salata kadın da burada. Neruş. Alışveriş merkezine geldik. Duyduk ki zam geliyormuş.
Zama da zam.
Zama da zam oluyormuş. Ayakkabı bakacaktım. Ona bakalım dedik. Hemen çıkalım bu akşam.
Zama da zam.
Zama da zam gelmeden önce halledelim. Oğluma bakın. <laughs> Arabada uyuyakaldı. Bebek arabasına bindirince de böyle. Şu an bakınıyor paşa. Keyfi yerinde. Rahat rahat. Mesela beni de öyle koyup gezdirebilirsiniz.
Çok mantıklı. İkizlerden alalım.
<laughs> Birine beni koy.
İkiz bebek arabası.
Filo'nun outlet'ine geldik.
Ayakkabılarım feri gitmiş. Değil mi?
Ya bak.
Feri gitmiş ayakkabının.
Bunları mesela şeyden ayakkabı kutusundan alırsın 69 lira demiş.
69 lira.
Ha, şu ayakkabıyı alır mısın gerçekten? Moda oldu diye satıyorlar ya şimdi eski ayakkabılar.
Çok kötü ya. Bir de şuraya bakalım. Ne yapıyorsunuz siz?
Ayak oynuyoruz.
<laughs>
Ayağına harita çizdim kaybolursa bulsun diye bak.
Aynen ya, çocuk boyamış her tarafını.
Bak burası.
Ha, neresi?
Burası üst cadde.
Allah!
Anam.
Düştü. <laughs> Allah'ım ellerini de birbirine sürtüyor.
Hadi silkele ellerini. Böyle yap.
Silkele.
Aferin.
Aferin.
Hayır ama.
<laughs> Ay.
Hayır ama. Hayır.
<laughs> Ben bir şey beğenemedim. Gidebiliriz. Gidebiliriz.
Hadi gidiyoruz.
Bakmayın buradan gidiyor, buradan bak.
Yürüyen merdiven bozulmuş. O tarafa bakma. O tarafa bakınca insanın başı dönüyor. Buradan yavaş yavaş. Filo Outlet'ten hiçbir şey beğenemedik. Bulamadık. Önceden çok güzel ayakkabılar alırdık buradan ama artık yok. Kalmıyor. Hep döküntüleri koymuşlar. Hiç güzel değiller. O yüzden eve gidiyoruz. Ama Boyner'den anneme ayakkabı aldık. Tabii. <laughs> Bana alamadık. Ruhum fakir. Beğenmiyorum çünkü ben. Evet, evimize geldik. Akşam oldu. Şimdi duş ve uyku zamanı. Akşam rutini. Uygar'a bir banyo yaptırır. Sonra da duşa yatırırım. Banyo yaptırır, dışarı çıldırmaya başladı.
Çıldırmaya başladı. Duşa yapar, banyo yaptırırız.
Benim de kafa gitti.
Duşlu banyolu.
Duşlu banyolu bir şeyler yaptıracağız.
Duşa banyolu. Au!
Allah'ım ya Rabbim.
Hangisini yapalım?
İlla babası olacak.
Değiştireyim mi?
Babasıyla, hep babasıyla. İyi iyi, daha güzel.
İşte bak ne güzel bak.
Bir ara anacı olduydu, zor.
Ben oğluma koltuk yapıyorum.
<laughs> En iyisi babacı olsun.
Sen yapıyor musun böyle?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bak böyle koltuk yapıyorum. Sen yapıyor musun?
Ay koltuk yapmış.
Ha?
Ay.
Koltuk bak, paşa koltuğu.
Ben yatak yapıyorum.
Biz de oynuyoruz.
<laughs> Her istediğini yapıyor.
Eğleniyoruz.
<laughs> Ay. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Lütfen abone olun.